Arkadaş, sen ne hakla bana İslamiyet'le alakadar soru soruyorsun ya? Diyor ki Kur'an'da şu ayet var. Sana ne? Hayırdır, sen kendini savun ya. Senin ayakta duracak, kendini savunacak ateizmin kendini haklı çıkacak zerre kadar bir bilgisi yok. Zerre kadar fikri yok. Tutmuş İslamiyet'te Kur'an'da böyle var. Peygamber böyle evlendi. Bu bununla evlendi. Şöyle şahitlik var. Sana ne? Sana ne? Sen haklı çıktın da ateizm, sen Allah'ın yokluğunu ispatladın da, karaciğerin nasıl var olduğunu açıkladın da, kendi kendine olabileceğini ispatladın da mı bana soru soruyorsun? Sen kimsin? Sen kimsin ya? Sen Allah'ın varlığının aleyhine neyi ispatladın şu ana kadar? Bana böbreğin kendi kendine olabileceğini mi ispatladın? Harflerin katipsiz olabileceğini mi ispatladın? İğnenin ustasız olduğunu mu ispatladın? Kanunların hakimsiz olduğunu mu ispatladın? Sen neyi ispatladın da Kur'an'da bu var, dağlar yerinde şöyleymiş, bu böyle, sana ne? Haklı olursun da, ispatlamış olursun da, kendi bütün davan netleşmiş olur da, bana gözlemlenebilir, tekrarlanabilir ve test edilebilir bir şekilde iddialarını, Allah'ın yokluğunu ortaya koymuş olursun. Ben de o zaman kendimi savunma durumuna alırım. Ben savunma durumunda değilim. Nasıl masanın ustası var, kainatın da var. Nasıl kitabın katibi var, kainatın da var, insan da var. Bu gözümle gördüğüm bir hakikat. Sen diyorsun ki yok. İspatla, ispatla yok. Sen ne hakla İslamiyet'i tenkit ediyorsun? Sen Kur'an'da ne hakla bana soru soruyorsun? Sen kendinle, senin seviyende hiçbir meselen ispat edilmiş mi ki bana soruyorsun? Bizim gariban Müslüman da çok ilginç. Savunma durumuna geçiyor. Savunma durumunda olan ben değilim ya. Kendisini ispatla mükellef olan ateizmdir. Allah'ın varlığı bilgidir. Ateizm bir inançtır. Bu kadar basit.